Var galiba. Adını <laughs> Bit koymuşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber belki bir ile oynarım, belki başka adamla oynarım. Videoya geçmeden önce öncelikle sizlere bir şey demek istiyorum. Bize destek olmak için kanalımıza ücretsiz abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız mutlu oluruz. Bunları bize destek olmak için yapacaksınız. Neyse şimdi videoya geçelim. Şimdi B ile oynayacağım. İlk önce B ile oynayacağım. Bilmiyorum. Eksi yersem belki çıkış diyebilirim. Belki. Emin değilim. Şimdi bak arkadaşlar, ben adam olsa bile adamdan kaçıyorum. Önce kutulara şey yapıyorum. Ama adam dibime geldiği için mecbur adama vurmak zorunda kalıyorum. Ey Allah'ım, El Primo geliyor. El Primo. El Primo. Adam ölmüyor ki. Bak bak bak, gelecek şimdi, iyi seyredin. Dayanamayacak, gelecek. Bir sokulmak istiyor bir yere. Ben arı olarak onu sokacağım. Neredesin Carl? Carl bak bana vurma. Bana vurma, seni döverim. Seni döverim. Benim üstüme geliyor, görüyor musunuz? Korkusuz. Al işte, al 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 al. Öldüm. Neyse ki dördüncü oldum. Eksi yedim mi? Yememişim. Artı aldım. Tekrar mı desek çıkış mı? Tekrar çıkış, tekrar çıkış, tekrar diyelim hadi. Sizin için tekrar dedim. Çünkü tekrar dediğinizi duyar gibi oldum. Nasıl duyuyorsan benim 6. hissimde öyle bir şeyim var galiba. Vur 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 vur. Ya bir kutuyu bir saatte kıramıyorsun arkadaşım ya. Bak bak bak, buraya bak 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 şimdi. İki yiyecek benden. Tek değil, iki. Ölüyorum galiba. Ölüyorum sanırım. O yükü alırsam direkt bana ateş edecek, o yüzden hiç alma gereği duymadım. Ama aldım. Bak gördünüz mü? Biliyordum çünkü ben. Yes be. Oo, 8 bit bana ateş ediyor. 8 bit. Biti var galiba. Adını <laughs> bit koymuşlar. Ay çok kötü bir espri. Bir daha yapmayacağım.
<gasps> O oraya ne zaman geldi? Ben orada Brock'la savaşırken mi geldi? Neyse ki arka. Bir daha tekrar diyeceğim. Ondan sonra belki karakterimi değiştiririm. Belki bölümümü değiştiririm. Belki az sonra knockout oynayabilirim Bella ile. Belki.
What a fascinating biosphere.
Ya ama ben daha kutulara vurmadan adam geliyor. Ben nasıl vuracağım? Rico, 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 Rico. Aha benim kilim oldu. Benim.
Be more annoying.
Yes. Oo, 47 canlı yendim arkadaşlar. Wow. Bak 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 bak. Zavallıya bak. <gasps> Ultimi boş harcayacağım galiba. Evet ya. Of, boş harcadım. Neyse arkadaşlar, hiçbir karakter şu an beni göremiyor. Göremediği için ben şurada şöyle saklanıyorum. Ben saklanıyorum. İki kişi falan kalınca çıkacağım. Hii, gördü ki beni biri. Bak gördün mü? Bo görmüş beni. Burada saklanabilirim bence. Beni görmedi ama Bo gördü gibi ya. Çok şüpheli davranıyor çünkü. Bence Bo gördü. Yo, görse yanıma gelirdi. Görmemiştir. Veya korkmuştur. <gasps> Sandy var. Sandy var. Sandy. Bak oyun başlangıcı. Aa, aa. Gördünüz mü şeyin hareketini? Shelly'nin. Ben orada giderken yolumu kesti, bana ateş etti. Arkadaşlar. Kazanamayacağım galiba. Al, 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 al. Şu an kimse yerimi bilmiyor. El Primo hariç tabii. Ay arkadaşlar gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Üçüncü mü olduk, dördüncü mü olduk? Beşinci olmuş. Artı 3 aldım olsun. Yine de güzeldir değil mi? Çıkış dedik.
Be cool.
Wow, 68 dolmadı ya. Of. Arkadaşlar hangi adamı seçelim? Penny'yi seçelim mi? Penny ile hiç oynamadık galiba biz. Ya da Belle demiştim ben size değil mi? Belle ile oynayacağım diye söz vermiştim. Tamam hadi Belle ile oynayalım.
Ah, suck it up, Buttercup.
Sizin için.
Time to shoot and loot.
Knockout. Ben galiba bütün tek videolarımda hep tek hesaplaşma oynadım veya çift, hiç üçlü harita oynamadım değil mi ben? Bu ilk olacak. Bak bak bak, korkusuza bak, korkusuza. Yenileceğim. Korkusuz korkak. Git başımdan. Ha ha. Kahraman bu. Aha bizim adam gitmiş.
Al, o da gitti galiba. Evet, ben kaldım böyle.
That's gonna leave a mark.
Çok güzel.
Oh, so you think you're tough, huh?
Evet. Yenileceğiz arkadaşlar. Yo, yenilmeyeceğiz. Evet, adam tek kaldı ve o şu an yakın mesafeli olduğu için yendik arkadaşlar. Geçmiş olsun. Adam yanına çekiyor, görmüyor musun be? Ben dedim. Çünkü adam yakın mesafeliydi.
Suck it up, Buttercup.
Ben de uzak mesafeliydim. Bu onu dikkatini dağıtırken ben de gidip adama vurdum işte bak. Arkadaşlar.
You got me. This time.
Öldüm. <laughs> Taktik yaparak oynayacaksınız. Böyle taktik yapmadan hemen adamları dalarsanız ölüyorsunuz. Bak mesela şu karşı taraf gibi.
That's why they call me the Golden Arm.
Bakayım. Hadi bir daha tekrar diyelim bakayım. Tamam hadi bul aslında tekrar diyeceğim. O benim hayatımı kurtardı çünkü. Arkadaşlar ya.
I'm shoulder to the holder.
Karşı taraf güçlü mü? Evet. Uf.
Oh, so you think you're tough, huh?
Hep bana ezik adamlar. Ezik takım arkadaşı çıkıyor. Al. Jesse öldü. Daha adamlar 3 kişi. Nasıl yenek biz bunları? Allah'ım yarabbim ya Resulallah'ım, al işte.
Old arm gang never forgets.
Ben biliyordum. Ben dedim. Çünkü karşı taraf çok güçlü arkadaşlar.
Oh, so you think you're tough, huh?
Güçlü olmasa şu anda yenmiştik. Evet bak tek kaldım. Şu an çaresizim. Evet. Bak ölüyorum. Evet öldüm. Tik orada taktik yapmış, bana üstten vuruyor. Nani gelip hızlı hızlı vuruyor. Daryl geliyor beni yakından tı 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 öldürüyor. Ben nasıl tek başıma kazanayım? Bana bir söyleyin. Hangi adam seçelim arkadaşlar? Kim seçecek? Kim seçecek? G seçeyim haydi. Sizin hatırınıza G seçeceğim. Hangi bölümü açalım? Ne açalım? Şunun çift hesaplaşmasını açalım hadi. Allah'ım lütfen bu elimde kazanayım ya Rabbim. Hiçbir elimde kazanamadım. Artı aldım ama hiçbirinde birinci olamadım. Nakavtta oldum aslında. Wow, bu nasıl bir bölüm arkadaşım? Oh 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 oh, ışınlandı. Çok güzel, çok güzel. Evet öldük. <laughs> Kaçıncı olduk acaba? Bakayım 5. Ay güzel haritaymış ha, beğendim. Bir daha oynarım ben bunu. Ama tekrar oyna diyemiyorum. Oynayamayacağım. Arkadaşlar bir an zannettim bulunamayacak. 5 kişiydi ya. 5 kişi de kırmızı yandı çünkü. Ya of ya, aynı bölüm değil. Aa, Amber. Mutluyum. Amber var.
Kim kim kim? Kırmızıdan şu an kimse ışınlanmadı arkadaşlar. Kazanacağız sanırım. Gel bakalım. Tik tik var. Tik güzel tik. Çok da güzel değil aslında ama güzel. <laughs> Güzel aslında ama çok da güzel değil. Amber gel gel beni takip et. O sana vuramaz zaten dostum. Al biz de mecbur buradan gideceğiz. Gel. Gel sen Amber. Kaldım burada. Kaldım burada. Al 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 ölüyorum al. Al al. Al geberdim. Ölüyorum ölüyorum. Öldüm. Ben niye oynadım hiçbir şeyde yeniliyorum habire. Oynadım hiçbir şeyde kazanamam. Bak takım arkadaşım Amber'da al yandı. Az bile sana. Sinirim bozuldu. Bu video bitmeden bir el bari kazanacağım. Görürsünüz. Neyse yemin etmeyeyim belki kazanamam kazanamam. Bir de çarpılmayak. Günah sonuçta yani. Ya nereye gidiyorsun arkadaşım ya? Of ya al işte al. Oynamıyorum ya oynamıyorum ya. Yeter ya. Hiç güzel bir takım arkadaşı gelmez mi ya? Kazanamadığım her şeyde haritaya X vereceğim. Arkadaşlar şey dolarsa eğer alttaki dolarsa açarız beraber bakalım ne çıkar. İnşallah mega kutu. Gitmeyeceğim ben, bana ne. Gidersem öldürürler. Max var orada. Öldürürler mi gideyim? Aa Max geldi, ben de gittim, al yükü. <laughs> Beleş yük. Gideyim. Oraya gidemiyor muyum ben ya? Yok hep böyle gidiyorum. O zaman şuraya geçip şuradan şuraya atlayalım arkadaşlar. Geçtim. Bibi Bibi git başımdan Bibi. Al bak kazandık gördün mü? <laughs> Ölüyorum. Dur ya.
I'm just gonna rest here.
Of ya. Alttaki dolsun bari. Doldu mu? Doldu mu? Doldu mu?
Off I go.
Arkadaşlar dolmadı. Olsun bir dahaki videoda belki dolar. Neyse. Olsun bir şey olmaz. Videonun başında da söylemiştim. Yine söyleyeyim. Bize destek olmak için kanalımıza ücretsiz abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız seviniriz. Yine bize destek olmak için yapacaksınız. Mutlu oluruz yaparsanız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.